Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar sizinle beraberiz. Artık kış geliyor. Ayva tatlısı yapmaya karar verdim ben. altı tane ayva aldım. Bunlardan tatlı yapacağım. Önce soyacağım, içini çıkartacağım. Çekirdeklerini küçük bir kaseye alacağım. Çekirdekleri jöle kıvamını veriyor çünkü. Sonra gıda boyam var. Bir tane. Cevizim var. Şeker var. iki bardak. Yani isteğe göre üç de koyabilirsiniz. Çünkü ayvaları soyunca limonlu suyun içine atacağım. Çünkü rengi kahverengi olmasın diye. Sonra tencerede pişireceğim. Şimdi bu ayvaları soymaya başlayacağım. İlk önce ortadan bölüyorum ayvaları. Bu çekirdekleri bu şekil içinden alacağım. Bu çekirdekler bana lazım. Sonra bunu şimdi önce soyacağım. Daha sonra içine oyacağım. Bu şekilde soyuyoruz ayvaları. Sonra içine oyacağım. Soyacakla oyarsanız iyi olur. Bu ekmek ayvası ve yumuşak, içi kolayca oyulabiliyor. Bu şekil içine oyacağım şimdi ben bunun. Çekirdeklerini kesinlikle atmıyoruz. Pişirirken içine koyacağız. Çekirdekleri çok önemli. Bu şekil yapıyoruz hepsini. Ayvaların hepsini soydum. Limonlu suyun içine koydum. Ama ayvaların ben çekirdeklerini hepsi tabii düzgün olmuyor çekirdeklerinin. Birazının içi çürük oluyor. O yüzden hepsinden çıkmadı. Böyle kaşıkla daha kolay ben yaptım. Onu da size göstereyim diyorum. Bu şekil kaşıkla daha kolay çıktı. Tabii bu yumuşak ayvada böyle. Yani her ayvada böyle güzel kaşıkla olmaz. Bu şekil kaşıkla da çıkıyor yani daha güzel oluyor. Şimdi hepsini bu şekil limonlu suyun içine attıktan sonra tencere dizeceğim ben. Sonra üstüne jölesini koyacağım suyla beraber. İlk önce tenceremizi alıyoruz bu şekil ayvaları. Bu şekil diziyorum. Hepsini, bu altı tane ayva. Limonlu suyu koymazsanız bu hemencik kahverengi oluyor. Bu şekil. Şu şekil sıkıştıracağım.
Bu şekil. Ben şimdi bunlara iki bardak şekerim var. iki bardak şekeri böyle dökeceğim. Her yerine gelecek şekilde. Bu şekilde her yerlerine gelecek şekilde döküyorum. İsterseniz siz bir buçuk koyabilirsiniz. Çok sevmiyorsanız şekerli. Bir koyabilirsiniz. Sonra ben bu şeyleri ben bir buçuk koydum. Bana göre ben de çok şekerli sevmiyorum. Şimdi bu şeyleri de koyuyorum içine. Çekirdeklerini. Bu çekirdekler önemli dediğim. Çünkü jöle kıvamını veren bu. Hepsini az az dökecek. Dökeceğiz böyle. Şimdi iki bardak ya da bir buçuk bardak su koyacağız. Jölemiz de bu. Jölemizi ilk önce bir kaba boşaltıyorum. Bu aktarlarda var. Ayva tatlısı yapacağım deyince veriyorlar. Kaşıkla da biraz böyle gezdirelim ki kendisi de koyu olsun. Hepsine renk girsin. Bunu kısık ateşte pişireceğiz şimdi ocağa alıp. Ben biraz daha şeker ekleyeceğim. Yani ben bir buçuk bardak koyuyorum. Siz de öyle yapın. Çünkü yetiyormuş altı tane ayvaya. Şimdi bunu ocağa alıp pişiriyorum. Kısık derecede yumuşayana kadar pişiriyoruz bunu. Şu anda on bir dakika oldu. Yani yarım saatte de sizin ayvanız pişebilir. yirmi dakikada da. Yumuşayana kadar bekliyoruz. Bu şekil içine su girmesi lazım. Su koyuyoruz. Ben iki bardağı çıkardım ayvanın suyunu. Bu şekil pişiriyoruz yumuşayana kadar.
Ayva tatlımızı yirmi dakika üstü kapalı pişiriyoruz. beş dakika üstü açık pişiriyoruz. Tam yirmi beş dakika hepsi sürdü. Şimdi servise hazırlayacağım. Şimdi servis tabağımıza bu şekil alıyoruz. Ben şimdi bunun içine şöyle şerbetini de dökebilirsiniz. Çünkü ben buna kaymak koyacağım. Ceviz koyacağım. Yani çok yirmi beş dakikada olan bir tatlı bu. Çok güzel oluyor. Yani misafirlerinize sunabilirsiniz. Şimdi ben bunu alıyorum. Bu şekil. Şimdi kaymağı ortasına koyacağız. Ya siz isterseniz bol da koyabilirsiniz. Bu şekil kaymak koyuyoruz hepsine. Bu şekil ceviz koyacağız. Hepsini bu şekil yapıyoruz. Tatlımızın ayvamız biraz soğuduktan, ayva soğuyunca siz kaymağını koyun, yoksa eriyor. Benim vaktim olmadığı için şimdi ben öyle koydum. Biraz ılık benimkisi. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Afiyet olsun.